Merhaba arkadaşlar. Selamlar, saygılar. Bugün 13 Mart 2021 saat 19.06. Gerçekçi ve Samimi Borsa kanalı. Ben Mesut Bal. Burada anlattıklarımız kesinlikle yatırım tavsiyesi, al sat tut tavsiyesi değildir arkadaşlar. Hisse inceliyoruz. Yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Al sat tut tavsiyesi vermiyoruz. Bilgilendirme ve eğitim amaçlıdır arkadaşlar. 2020 yılı Aralık ayı ve 2019 yılı Aralık ayı özet gelir tablosunu incelediğimizde arkadaşlar 17 milyar 174 milyon TL olan satışlar 21 milyar 546 milyon TL'ye yükselmiş. Satışlarda önemli derecede bir artış var. Brüt kar 4 milyar 277 milyon TL'den 6 milyon 18 bin TL'ye artmış. Esas faaliyet karı 1 milyar 274 milyondan 1 milyar 946 milyona yükselmiş arkadaşlar. Faaliyetlerden amortisman vergi öncesi kar 2 milyar 335 milyon TL'den 3 milyar 601 milyon TL'ye yükselmiş. FAVÖK'te de ciddi bir artışımız var arkadaşlar. Dönem net karı 324 milyon TL'den 1 milyar 772 milyon 599 bin TL'ye yükselmiş arkadaşlar. Bakın dönem karındaki artışa bakın. Yani 6 katına yakın bir artış olmuş arkadaşlar. 5 katını geçmiş. 5 katı olsa 1 milyar 500, 1 milyar 600 milyon yapar. 1 milyar 772 milyon 599 bin TL dönem net karı var arkadaşlar. Muhteşem bir artış. Dönem net karındaki artıştan Çok beğendim arkadaşlar. Dönem net karındaki artış çok güzel. FAVÖK'teki artış da güzel, olumlu. Esas faaliyet karı da artmış arkadaşlar bakın. Yani gelir tablosuna ilgili söylenecek fazla bir şey yok arkadaşlar. Satışlar arttırmış, brüt kar arttırmış, esas faaliyet karını arttırmış. Faaliyetlerden amortisman ve vergi öncesi kar artmış. Dönem net karı da 5 katından fazla artmış arkadaşlar. 5 veya 5,5 katı dönem net karı artmış. Şimdi özet bilanço bilgilerine geldiğimizde 2020 yılı Eylül ayı ve 2020 yılı Aralık ayı özet bilanço bilgilerine baktığımızda dönem varlıklar 12 milyar 170 milyondan 13 milyar 777 milyon TL'ye yükselmiş. Dönem varlıklarda da bayağı bir artış var arkadaşlar. 1 milyar 500 milyon civarında, 1 milyar 550 milyon civarında bir artış var. Duran varlıklara baktığımızda arkadaşlar 11 milyar 974 milyon TL olan duran varlıklar 13 milyar 300 milyon TL'ye yükselmiş. Sadece 3 aylık bir sürede arkadaşlar bu yükselişler. Finansal borçlar 9 milyar 23 milyon TL'den 8 milyar 814 milyon TL'ye düşmüş. Finansal borçlarda da bir azalma var arkadaşlar. Finansal net borca baktığımızda 6 milyar 78 milyon TL'den 5 milyar 613 milyon TL'ye düşmüş. Öz kaynaklar 4 milyar 935 milyon TL'den 7 milyar 71 milyon TL'ye yükselmiş arkadaşlar. 3 aylık bir sürede. Burası 5 milyon olsa ki değil. 65 milyon buradan var. 2 milyar 71 milyon da buradan var arkadaşlar. Yani 2 milyar 130 milyon TL civarında 3 ayda bir öz sermaye, öz kaynaklarda ciddi bir artış var arkadaşlar. Bakın. 2 trilyondan fazla bir artış var. 3 aylık sürede. Satışlar artmış arkadaşlar. Çeyreklik satışlar artmış. Çeyreklik FAVÖK artmış. Çeyreklik net kar artmış. Çarpan değerlerine geldiğimizde fiyat kazanç oranı 5.81, piyasa defter değeri 1.46, PEG ise 0.01 arkadaşlar. PEG birden küçük olduğu zaman ucuz anlamına geliyordu. 1 olunca eşit olduğu anlamına geliyordu. Birden yüksek olunca da arkadaşlar diğerinden daha yüksek olduğu anlamına geliyordu. Öz kaynaklara baktığımızda arkadaşlar öz kaynaklar oranı %27. Kısa vadeli yükümlülükler oranı %63, uzun vadeli yükümlülükler oranı %9 arkadaşlar. Hisse başına kar 5 lira 28 kuruş. Hissenin son kapanışında hisse fiyatı 30 lira 68 kuruş. Hisse son gün 0.79, %0.79 oranında artmış arkadaşlar.
Hisse başına kâra baktığımızda 30 lira olan hissede %10 olsa 3 lira gibi bir hisse başına kar olması gerekirken arkadaşlar 5 lira 28 kuruş olduğu için yaklaşık %15 civarında bir hisse başına kar var. Bu da çoğu şirketten güzel bir hisse başına kar arkadaşlar. Belki %15'i de geçiyor. Bölersiniz arkadaşlar. Yüzde kaç çıktığına bakarsınız kendinizde. Şimdi arkadaşlar rasyo analizlerine bakalım. Rasyo analizlerine baktığımızda cari oran 0.73'ten 0.80'e yükselmiş. Likidite oranı 0.57'den 0.50'den 0.57'ye yükselmiş. Cari oran 1 veya 1.5 olması gerekirken burada 0.8 biraz düşük arkadaşlar. Likidite oranında 1 olması gerekirken burada 0.57, her ne kadar çeyrekliğe göre artmışsa da hala bu oranların altında gözüküyor. Nakit oranı da en az 0.50 oranında olması gerekirken burada 0.19 arkadaşlar. Aktif devir hızı 0.89'dan 0.93'e artmış. Stok devir hızı 3.91'den 4.5'a yükselmiş. Bakın arkadaşlar, buradaki cari oranları stok devir hızı yükseldiği için stok devir hızını firma destekliyor. Aktif karlılık 5.36'dan 7.62'ye yükselmiş. Brüt kar marjı 28.62'den 27.93'e düşmüş. Brüt kar çeyreklikte 30.04'ten 26.68'e düşmüş. FAVÖK marjı 17.33'ten 16.72'ye gerilemiş. FAVÖK marjı çeyreklikte 19.14'ten 15.59'a gerilemiş arkadaşlar. Net kar marjı 6.99'dan 8.23'e yükselmiş arkadaşlar. Net kar marjında yükselme var. Net kar marjı çeyreklikte arkadaşlar 6.71'den 10.47'ye yükselmiş. Burada da kayda değer bir yükselme var. Öz sermaye karına baktığımızda 27.31 olan öz sermaye karlılığı 32.94'e yükselmiş. Burada da ciddi oranda bir yükselme var arkadaşlar. Öz sermaye karlılığının yükselmesi, çeyreklik net kar marjının bu şekilde yükselmesi hisseyi olumlu yönde destekliyor. Burada her ne kadar cari oranlar istediklerimizi nakit oranı, likit oranı karşılamıyorsa da stok devir hızını arttırarak firma bu oranları desteklemiş. Arkadaşlar biz daha önce Vestel'i incelediğimiz tarih 17 Ocak 2021 tarihinde arkadaşlar. 2020 yılı Eylül sonu incelemesi yapmıştık. O incelemeyi yaptığımızda hisseyi beğendiğimi fakat sadece bir borç tarafında fazla borcunun fazla olduğunu biraz söylemiştim. O bakımdan tereddütüm olduğunu söylemiştim. Fakat hissenin karının falan muhteşem şekilde arttığından bahsetmiştim. Hisseyi de beğendiğimi anlatmıştım. 17 Ocak tarihinde hisse 24 lira 48 kuruştu arkadaşlar. O videoyu seyredebilirsiniz. Vestel videomuz 24 Ocak 2021 tarihinde yayınlanmıştı. Henüz daha 2 ay olmadı. Yani ayın 17'sinde 2 ay olacak arkadaşlar. Hissenin o tarihte 24 lira 48 kuruş fiyatı vardı. En son kapanış tarihinde 30 lira 68 kuruş kapanış fiyatı var. Hisse başına 6 lira 16 kuruş hisse prim yapmış. Bunun oranı da arkadaşlar %25.33'e denk geliyor. Yani 2 aylık bir süre geçmemesine rağmen Vestel hissesinin hisse fiyatının artış oranı %25.33 arkadaşlar. Bence hiç de az bir oran değil. Faizlerin yıllık %10 olduğu bir ortamda, mevduat faizlerine %10 bir gelir elde ettiğimiz bir ortamda 2 aylık sürede %25.33 hissenin prim yapmış olması güzel bir kazanca işaret ediyor arkadaşlar. Şimdi hissenin değer artışlarına baktığımızda hissenin bir haftalık değer artışı 0.72, bir aylık değer artışı %10.12, 3 aylık değer artışı %40.09, 6 aylık değer artışı %75.31, bir yıllık değer artışı %240.89 arkadaşlar. %240.89 oranında hisse değer kazanmış. Bu da öz sermaye karlılığının iyi bir oranda artması, karın iyi bir oranda artmasından dolayı kaynaklanmış arkadaşlar. Piyasa defter değerleri de öyle çok şişik değil. 1.46 piyasa defter, yani defter değerinin 1.5 katından işlem görüyor. Fiyat kazanç oranı da 5.81 olarak gayet uygun bir oranda arkadaşlar. Ben Vestel hissesini bu videoda da beğendim arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değildir. Videomuzu beğenen arkadaşlar like atabilirler. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Selamlarımı söylüyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.